Genel izleyici için uygundur.
Her Şeyden Önce programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ali Şahan. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi aynı zamanda yakın arkadaşım. Medikal estetik hekimi Doktor Yasemin Savaş. Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk Ali'cim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Bugün çok değerli bir konudan da bahsedeceğiz aynı zamanda. Yaşlanma ve karşısındaki güçlü silahlardan bir tanesi DNA ışıltısı. Bu aynı zamanda yeni bir silah. Peki önce yaşlanmadan bahsedelim. Süreç nasıl işliyor Yasemin?
Ya tabii yaşlanma sürecine hakim olmak bizler için yapacağımız tedavilerde ciddi bir belirleyici unsur oluyor. Yaşlanma tabii ki doğal bir süreç ve normal kronolojik yaşımız ilerlerken cildimizde de yaşlanma meydana geliyor. Ama tabii çevresel faktörler de artık herkesin bildiği bir etki gücüne sahip. Bu arada biz süreçte hyalüronik asitlerin yaklaşık 20'li yaşlardan itibaren azaldığını biliyoruz. Metabolit süreçlerin yavaşlamasıyla, serbest radikallerin birikmesiyle ve bu arada tabii ki kolajen, elastin kayıplarıyla birlikte ciltte elastikiyet kayıpları, sarkmalar, ince ya da derin kırışıklıklar, cilt matlığı, ışıltısını kaybetme gibi sorunlar karşımıza çıkıyor. Süreçlere hakim olduğumuzda, süreçlerin herhangi bir aşamasında müdahale edebildiğimiz anda biz yaşlanmayı yavaşlatabiliyoruz, hatta durdurabiliyoruz diyoruz.
Yaşının güzeli oluyorsun aynı zamanda.
Aynen öyle.
Peki.
Aslında temel hedef bu değil mi Ali'cim?
Kesinlikle.
Yani fresh bir görüntü, sağlıklı bir görüntü sağlamak, karşıdan bakıldığında dinlenmiş bir ifade, yaşının iyisi olmak. Temel etki, istediğimiz etki bu.
Peki Yasemin ne gibi uygulamalardan bahsedersin ya da yaparsın?
Ben aslında şunu seviyorum, koruyucu hekimliği seviyorum. Ve yaşlanmayı önlemeyi yaşlanmış bir cilde müdahaleden açıkçası daha çok seviyorum. Dolayısıyla yaşlanmayı durduracak tedaviler de benim kliniğimde vazgeçilmez tedavilerim arasında ki DNA ışıltısı da bunlar da şu anda beni en yeni olarak kliniğimde tedavilere başladım ve beni mutlu eden bir tedavi yöntemi. Aslında mekanizma eski bir mekanizma. Burada biz temel hedefimiz nedir? Bütün tedavilerimizde kolajen uyarısını sağlamak. Bunu sağlamaya çalışırken de ne yaparız? Biyo uyumu iyi olan bir ürün olsun. Biyo yararlanımı uzun olsun, etkili olsun ki DNA ışıltısı yani nükleofilin içerisindeki oluşan polinükleotitler de yapısı gereği o kadar uzun süre etkiliyor ki siz eğer doğru protokolle ve doğru hastaya tedavi yaptığınızda bu etki 10-12 ay kadar sürebiliyor.
Çok iyi.
Ve güvenilir bir ürün, uyumlu bir ürün, daha ne isteyelim?
Yani etki profili de çok böyle bilinmiyor, yok, sıfır.
Yok, alerji yok. Çünkü temel etki mekanizması kişinin hücresini gençleştirme. Hücreye dokunuyor aslında, hücre sağlığına etki sağlıyor. Ve kolajen enjeksiyonu yaptığımız andan itibaren Uygulamayı yaptığımız andan itibaren hemen hücrelerde hızlı bir kolajen üretimi başlıyor.
Evet. Aslında birazcık da bu mekanizma şimdi biz DNA parçacıklarını enjekte ediyoruz.
Evet.
Onlar hücre içine giriyor ve kolajen üretimini uyarıyor.
Evet. Aynen öyle.
Anlatsana biraz süreç nasıl işliyor?
Ve bu süreçte kolajen uyarımıyla birlikte kolajen tetiklendikten sonra tabii ki hem aynı anda hyalüronik asit miktarına da etki sağlıyor. Çünkü ürünün içerisinde etki mekanizmasındaki şey sadece kolajen uyarısı değil. Bu en büyük etken ama bunun yanında hyalüronik asitlere de katkı sağlıyor ve dolayısıyla cilde nem de kazandırıyor. Aynı anda çok güçlü bir antioksidan, serbest radikallerle de ciddi bir mücadeleye giriyor. Yani işte burada da koruyucu hekimliği devreye giriyor.
Kesinlikle.
Cildin yaşlanmasını ve çevresel faktörlerden bizim istemediğimiz, kullanılmasından hoşlanmadığımız işte sigara gibi ya da güneş gibi zararlı etkenlerin de zararlarını da azaltmış oluyor. Her cilde lazım mı? Lazım. Ama özellikle bu etkenlere daha çok maruz kalan cilde sahipseniz sizin için bu tedavi zaten vazgeçilmez bir tedavi oluyor.
Peki Yasemin, sadece yüze mi uyguluyorsun?
Yok, hayır. Neden? Çünkü yaşlanma sadece yüzde olmuyor.
Evet.
Ellerde, boyunda, dekoltede ben hep bu bölgelere ihmal edilen bölgeler derim. Genelde atlanır ama bu bölgelerde de oldukça etkili ve çok daha güzel bir etkiyi skar yani yara izlerinde, yara iyileşmesinde de alıyoruz bu arada.
Aa, ne güzel. Gerçekten anlattığına göre çok ilgi çekici ve beğendim. Bir de protokolü soracağım. Şimdi ben sana tekrar geldim.
Hı hı.
Bu etkileri alacağım ama sen standartta nasıl bir protokol uyguluyorsun? Bir de bu protokolü hangi aralıklarla tekrar etmeyi hastaya tavsiye ediyorsun?
Sen bana geldin diyelim.
Gel.
Ben derim ki şu an cildin çok iyi görünüyor Ali.
Koruma, beni koru.
Ama korumak amaçlı, çünkü çok hoş görünüyorsun.
Evet. Teşekkür
Korumak amaçlı cildine bir şeyler yapmak isterim. Çünkü cildindeki bu sağlıklı görüntüyü uzun yıllara taşımak herkesin hedefi. Yani biz işlemi yaptık. İşlemden sonra cilt nem kazanıyor, ışıltı kazanıyor, sıkılaşmayı hissediyor hastalarımız ve tatlı bir volüm, yani tam volüm de değil aslında ve o sarkmanın toparlanmasıyla, sıkılaşmayla birlikte de yüz aynı anda da hafif bir volümle gençleşmeyi yakalamış oluyor.
ederim. Hı hı.
Bu nedenle de doğal görüntüden dolayı da çok tercih ediliyor. Ortalama güzel bir yanı da şu, 2-3 seans genellikle yeterli geliyor. Bazen 3. ay ya da 6. ayda cildin ihtiyacına göre tamamen hatırlatma dozu yapıyorum.
Bir hatırlatma dozu gibi.
İşte o zaman 12 aya kadar da etkisi sürüyor. Kombinasyona da çok uygun bir tedavi çünkü çok güvenli bir tedavi.
Peki yani kombinasyon derken lazerlerle, altın iğnelerle, cihazlarla,
Evet, cihazlarla, altın iğneyle, lazerlerle, HIFU teknolojisiyle, dolguyla, botoksla, akıllı peelinglerle.
dolgularla, botokslarla belki.
Çünkü artık peelinglerde de gerçekten çok özel peelingler var.
Hı hı.
Bu konuda da yine akıllı peelingleri de tercih ediyorum. Onlarla da kombinasyona çok uygun.
Peki şimdi bunu yaşlanma karşıtı etki dediğimizde hani diğer ürünlere nazaran ekstra farklı bir etkisini gördüğümüz, böyle wow dediğimiz bir etkisi var mı DNA ışıltısının?
Yani tek seansta dahi o gerçekten ışıltı dediğimiz şeyi görüyorsunuz bir kere.
Görüyorum. Adı üzerinde diyorsun.
Ve evet, direkt DNA ışıltısını görüyorsunuz. Çünkü siz etkiyi direkt hücre üzerinde, yani temelden, içeriden yapıyorsunuz. Dolayısıyla da bunun yüze yansımasını çok doğal olarak görüyorsunuz. Bence en büyük gücü sağladığı etkiyi doğal bir görüntüyle sağlaması. Kalıcılığı uzun bir etkiyle görüyor. Bu da bence ciddi bir fark yaratan fayda.
Bir de bak öyle bir durum ki belli bir yerden sonra hastaya dolgusunu yapıyorsun, botoksunu yapıyorsun. Artık bir şey yapacak bir şey yok. Artık deri kalitesini arttırmak zorundasın.
Tabii tabii, cilt kalitesi biliyorsun ki dolgu botoksun kalıcılığı için de olmazsa olmaz.
Ve çok önemli. İşte onu da orada
Genellikle hatta ben tedavilerime cilt kalitesini artırarak başlıyorum. Onu artırıyorum.
mutlaka
Ardından yapacaksam o anki problemi çözmeye yönelik tedavilerimi yapıyorum. Ardından yine cilt kalitesine yöneliyorum. Çünkü cilt kalitesini artırdığınız anda dolgu ihtiyacınız ya da botoks ihtiyacınız da azalıyor zamanla.
yani bu ve bu da hücre içine etki ettiği için aslında sen en uçtaki, en kökteki uyarımla merkezden böyle nasıldır mezoterapi?
Merkezden. <laughs>
Ekstra vitamin verirsin, onu verirsin, bunu verirsin, işlemesini beklersin. Bu direkt merkezden,
Direkt serbest radikallerle ciddi bir mücadele içinde. Yani yaşlanma karşıtı bir tedavi.
evet, yaşlanma karşıtı, yenileyici, aynı zamanda yeni bir tedavi DNA ışıltısı diyoruz.
Yeni bir tedavi ve DNA ışıltısı.
Yasemin ağzına sağlık. Çok güzel bilgiler aktardın bize.
Teşekkür ediyorum. Çok keyifli.
Aa, süperdi. Evet efendim, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki Her Şeyden Önce programında görüşmek dileğiyle esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.